Esenlikler arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesinin Sakarya mahallesindeyiz. Bu mahalle resmi olarak Türk mahallesi, gayri resmi olarak Suriye mahallesi. Sizle birlikte bir gezmek istedim. Normalde Arapça yazıların tamamı böyle değil. Bunlarda da galiba değişik bir font kullanılmış. Şimdi arkadaşlar bu mahallede yaklaşık iki bin ile iki bin on arası, hatta doksan altı ile iki bin on arası yaşadığım için bu mahallenin daha önceki sakinleri ve esnaflarını da biliyorum. Gelmeyeli bir on beş yıl rahat olmuş, aşırı şekilde değişmiş mahalle. Bir gezelim. Burası arkadaşlar komple Türk dükkanıydı o zamanlar. Şu an bu çarşıda, bu mahallede ikamet edenlerin yüzde sekseni Suriyeli, yüzde yirmisi Türk. Gel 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 gel. Şöyle bir ekmek var arkadaşlar. Bunu ben oldu bitti merak ediyorum. Bir fiyatını sorayım. Bunun fiyatı ne kadar abi?
on iki buçuk.
Normal ekmek on lira, bu on iki buçuk mu?
on iki buçuk.
Aynı mı gramaj olarak? Teşekkürler, kolay gelsin. Şimdi arkadaşlar benim aylardan beri, yıllardan beri demeye çalıştığım olay bu. Yemin ederim kimsenin dediğini anlamıyorum. Bu abiler iki bin on birde aramıza katıldılar. Türkçe bilmiyorlar. Az önce de bakkalda görmüştünüz abi. Kolay gelsin, hayırlı işler diyorum. Günaydın mı ne diyor? Hiç Türkçe öğrenmiyorlar. Gerçekten demografik işgal buna dense gerek. Bakar mısın? Kendimi Halep'te zannediyorum. Onun için geldim.
Suriyeli olup çok iyi Türkçe konuşanlar da var. Aralarında iyi olanlar da var. Zaten burada Türk yok neredeyse. Yani üç beş burada var, üç beş ileride var. Bitiyor yani.
Ya bura resmi olarak Türk mahallesi, gayri resmi olarak Suriye mahallesi. Tamamıyla ona dönüşmüş. Ben de onun videosunu çekiyorum zaten.
Genellikle Suriyeli mahallesi. Aşağılar böyle sınırlı. Ne buraya bakan var, ne Dulkadiroğlu Belediyesi'nden gelen var, eden. Ya yok yani. Bakanımız yok, edenimiz yok. Bir tane yeşillik parkımız yok Sakarya'da.
Bir tane yeşillik parkımız yok, bakanımız, edenimiz yok dediler. Türkiye'ye ne zaman geldi?
Çok oldu, on beş sene oldu. Asnaf da var, yıkama var, orada yıkama yapıldı. Zaten biliyorsunuz depremi. Sonra buraya geldim ben, arkadaş dost, dost açtık ben.
Bir şey merak ediyorum. iki bin on birde buraya geldim. Türkçe niye bu kadar az gelişiyor? Mesela zor anlıyorum seni. Beş kere Sen anlıyorsun.
Biz anlıyoruz.
Birazcık daha bu pratiğe düşmek lazım.
Öyle
Daha da iyi olacak.
Ya hepsi o Türk gibi olacak.
Herkes Türk gibi olacak.
Herkes Türk gibi olacak.
Eyvallah.
Türk gibi olacak.
Üzerindeki de bu arada e, şey kadın tişörtü Barbie yazıyor pembe.
Hiçbir şey olmaz.
Aman bunu değiştir, bir şey olmaz değil mi?
Hiçbir şey olmaz. Ne olacak?
Mahallenin eski şey olsa da <laughs> alırlardı da yok. Buradaki yazı fontu farklı. Ben tamamıyla karıştırıyorum. Yani bundan ayrı bir fonetik şeyi de var. Bu dili daha mı ne zorlaştırıyor? Enteresan bir şey ama çok keskin kokuyor. Gitmeye devam edelim.
Ben gelmeye başladım Gökhan. Polisler de gelmeye başladı. Halbuki hiç yoktu. Arkadaşlar benim çocukluğum, daha doğrusu Kahramanmaraş'ta yaşayan birçok kişinin çocukluğu böyle sokaklarda, böyle mahallelerde geçmiştir. Şu an da bu mahallenin e, nüfusunun yüzde sekseni aynı zamanda Suriyeli. Hep şeyden bahsederim, kültürümüz yok oluyor. Yeme içme kültürümüz de dahil. Şu an aşırı bir şekilde bir koku var. Hani biz küçükken çocuk, e, sokakta oynadığımız zaman, mahalleye girdiğimiz zaman güzel yemek kokuları gelirdi ya. Hatırladınız. Şimdi öyle hiçbir şey yok arkadaşlar. Hadi gidelim Gökhan. Buranın yapıları da hep dip dibe. Bana bilmem ne İslam bilmeyen, bilmem ne bilmeyen diyorlardı. Şurada Kur'an kursu vardı arkadaşlar. Şu üst kattı. Ben burada Kur'an kursuna geldim. Arapça olarak okudum, hatim ettim ve Türkçesini de okudum. Onu da ek bilgi olarak düşeyim de. Buralar depremde yıkıldı. Karşıda okul vardı, beş Nisan İlköğretim Okulu diye. Dulkadiroğlu Belediyesi'nin buralara baktığını fazla zannetmiyorum. Çünkü olabildiğince çarpık yapılaşma var. Hala yıkımı bekleyen evler var. Depremin üzerinden neredeyse iki yıl geçti. Hızlı bir adım göremiyorum ben açıkçası. Şu karşıdaki okulu hala yıkmadılar mesela arkadaşlar. beş Nisan İlköğretim Okulu'ydu. Depremden bu yana ağır hasarlı. Hala yıkılmadı. Neden yıkılmadı orasını anlamadım. Üzerinden iki yıl geçti bakın neredeyse. Depremden sonra burada bir ev varmış arkadaşlar, yıkılmış. Şuraya baksana ya. Gerçekten şehrin bu tarafı tamamıyla sahipsiz gibi gençler. Çok rezillik. Bu ev kullanılıyor da olabilir. Bu mahallede büyüdüm de her taraf yıkılmış. İki seneden beri hiçbir şey yok. Bayağı da bir Suriyeli dolu yani mahallenin yüzdesi.
Her, her taraf Suriyeli.
Ya Sakarya Çarşısı'nda özellikle Türk bulamadım ben orada.
Yok, sayılı parmakla.
Hep sayılı parmakla. Mahallenin ve tamamıyla mahallenin kültürü bozulmuş ya.
Ha, ben bile göçtüm gittim yani. Bozulmuş.
Türkçe şeyi tamamıyla gitmiş.
Doğru doğru.
Bu işler açısı bir şey. Bir de şu ev kullanılıyor mu?
Evet. Evet.
Abi şu yanından direkt yol gidiyor. Yan tarafını falan şey yapmışlar.
Yol değil orası da evde yıkıldı.
Hı hı.
Burası kaldı.
Peki bura kentsel dönüşüme falan gidecek mi acaba?
Hayır, hayır. Aha evin şeyi. Bu evler böyle kaldı. Ene boyu bu.
Bura, burayla ilgili bir çalışma falan yürütmüyor değil mi?
Boyu bu, ene bu. Yok.
Öyle bıraktılar burayı.
Aha burayı bıraktılar. Yıkılmayacak.
Böyle ev mi olur ya?
Dört tane mühendis geldi buraya.
Bura tabutluk gibi. Japonya'da var böyle şeyler.
İşte
Tabutlukta yaşıyorlar. Eni herhalde benimle aynı boy oranı. Acil yıkılması lazım ya. Buna kesinlikle şaşıyorum. Ya her tarafta Suriyeliler, özellikle onlara ayrı bir yardım ve çoğunun dükkanda ruhsatsız, demin gittiğimde de baktım.
evet.
Bizim kendi halkımız perişan.
Benim şu arabam var diye benim hanım da doksan beşe engelli, maaşı da kestiler.
Hı hı. Araba var diye.
E, araba var diye.
Abi araba Tofaş yani.
Evmiş, ev varmış iki tane.
Hı hı.
Ev denecek ev mi?
Yok.
Ha, bitti.
Ya bu, bu, bu ev değil ki abi bura.
Ev değil ki.
Böyle ev mi olur yani?
Ben burada büyüdüm de.
Hı hı.
Çocukluğum burada geçti benim.
E ama şimdi olmuyor belli bir şey olduktan sonra.
Olmuyor tabii.
Arkadaşlar şu an tekrardan aşağı caddeye doğru iniyoruz. Şurada bir tane balıkçı tezgahı var. Size belki geliyordur, belki gelmiyordur sesi, tam emin değilim. Arapça konuşuyorlar. Ne dediklerini anlamıyorum. Yurt dışına vlog çekmeye giden YouTuber'lar var ya, öyle hissediyorum kendimi lan.
Ne dediklerini de anlamıyorum. Beyaz eşyacı Arapça şeyi direkt yazı yazmış.
Şam'a gelmişiz gibi.
Kesinlikle Şam'a gelmişiz gibi. Burada bir manav var. Neyin e, ne kadar olduğunu gerçekten bilmiyorum. E, belli bir fiyat şeyi de olsa daha da hoş olur. Ama bize göre olmadığı için arkadaşlar, belli bir kapalı ekonomi sisteminde çalıştıkları için bu arkadaşlar. Biz hiçiz burada anlayacağınız. E, kolay gelsin. Nasılsınız abi?
Allah'a şükür çok.
YouTube videosu çekiyorum ben.
Video.
Aynen, YouTube'da olacak.
O tamam.
Ömer Sağlam ismim. Sizin isminiz neydi?
Mahmud Hakem.
Mahmut Hakim.
Hakem. Hakem.
Hakim.
Hakem.
Hakem. Mahmut Hakem, anladım. Abi kaç yıldan beri burada esnafsın?
Ben on bir sene bu taraf.
on bir seneden beri. Ben de bu mahallenin eski yerlisiyim. Bir yirmi sene evvel falan burada oturuyordum. on sekiz yıl falan dolmuştur.
Ha.
Dedim eski mahalleye geleyim, gelmişken de bir çekim yapayım dedim. Size de bir röportaj alayım. Siz de mi burada çalışıyorsunuz abi?
Ben e, araba ticareti olan.
Bu komşu.
Araba. Siz abi?
Vallahi yok abi.
Komşu, komşu.
O da komşu mu? Sizi biliyoruz abi, eyvallah. Bunları YouTube'da göstermek sakıncalı mı acaba balık şeyini? Gördüğünüz üzere çok hijyenik. Artık Türkiye'de yaşıyorsak zorunlu olarak gerçekten Arapça öğrenmek şart olacak. Yani çünkü ben az önce telaffuz edemedim ya. Kendimden utandım. Sen Türk müsün, Suriyeli mi?
Türkmenim abi ben.
Türkmen misin? İyi. on beş yirmi yıl evvel bu mahallede büyüdüm. Yeni geldim. Gelmişken de dedim bir vlog çekeyim burada. Hiç kimseyi tanımıyorum. Tamamıyla Suriyeli dolmuş yani. Öteki tarafı hiç tanıyamadım. Önceden hep tanıdığım ettiğim adamlar olurdu. Şimdi tamamıyla değişmiş. Sen ne zaman geldin buraya?
Ben dokuz yıldır buradayım.
Hı hı.
Yani buraya şimdi göçmenler geldikten sonra bayağı çoğaldı. Ama şu an hepsini sınır dışı ettikleri için tanıdıklar da geri gelmeyi düşünmüyorlar galiba.
Bir zahmet gelmesinler çünkü orada da vlog çekiyorlar. Orada hayat aslında bizimkine göre birazcık daha şen şakrak iyi doluyor.
Aynen. Hayat aynı ama insanlar eksik.
Senin Türkçen iyi bayağı. Ya hem Türkmensin, onun da iyi, iyiliğinden geliyor.
Türkmenim ben. Aynen. Biz Hatay Türkmenle Hatay Türkmenler gibi konuşuyoruz biz.
Ya işte kan kanı çekiyor kardeşim. Oradaki abiler e, yaklaşık bir on küsür yıldan beri buradalar.
Aynen.
Gram Türkçe bilmiyorlar.
Yani bazıları biliyorlar da bar- bazıları boş ver ne yapacağız diyorlar. Onun için öğrenmiyorlar.
E, kesinlikle.
Öğrenseler daha iyi ama.
E tabii ki.
Tercümana da ihtiyaç olmaz, şeyde ihtiyaç olmaz. Ama herkesi Türkçe öğrenmelerine tavsiye ederim yani.
Peki teşekkürler, kolay gelsin.
Rica ederim abi.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gökhan, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar Gökhan'ın aynı zamanda D M N Media adında YouTube kanalı var. Onu açıklamaya bırakacağım. Bir nevi sponsor olmuş oldu. Gezdik mahalleyi. Videoda ne kadar çıkacak şu an haberim yok. Yorulduk. Dedik bir camiye oturalım. Evet, yanlış duymadınız. Şu an Çınarlı Camii'nin içerisindeyiz. Hemen arkasında şadırvan var. Abdest alanlar da var orada.
Biz de bir yandan burada bir kapanış videosu çekelim dedik.
Aklıma şey geldi ya. iki bin on beşin başı ya da iki bin on dördün sonunda biz Anagramistler'e içerik üretiyorduk. Kısa film falan yapıyorduk. O dönem kısa film yapmak çok uzun sürüyor. İşte adam toplayacağım, bilmem ne yapacağım, senaryo yazacağım, hikaye bulacağım falan. Bir tane program uydurduk. Bayvuk'la Cenaze Cenaze. Bayvuk.
Evet.
Vurer Gökhan. <laughs> Bayvuk.
Bayağı yaratıcı.
Bayvuk'la Cenaze Cenaze diye bir program yaptık. Podcast tarzında sohbet programı. Ama tamamen kurmaca. İlkinde mesela Christopher Nolan'ın halasının bibisinin eltisinden mi ne gittiydik? Onun cenazesine gittiydik.
Hı hı.
Oradaymışız gibi. Zaten görüntü de yok. Konuşan kişinin fotoğrafını getiriyordum ekrana. Böyle program çekiyorduk. Acayip komikti ya. Özellikle ikinci bölüm acayip. Sana linkini atayım.
Ona bakacağım.
<laughs> İzle.
Siz de merak ettiyseniz, e, senin kanalında var mı onu şu an?
Yok. Anagramistler YouTube kanalında.
Ama senin kanalında çok güzel videolar, kısa filmler vesaire programlar var. Biliyorsunuz ben de zaten canlı yayınlarda sürekli bahsediyorum. Konuşmalı diye bir program yapmıştık. Olaylı yayın diye. Gökhan'ın YouTube kanalında D M N Medya'da izleyiniz efendim. Şey çok dikkatimi çekti. Depremin üzerinden iki yıl geçti. Maalesef ki hala ağır hasarlar var. Yıkımı bekleyen yapılar var.
Şimdi çarşıda bile var. Merkezde, insanların yoğun olduğu yerde bile hala ağır hasarlı binalar var. Yıkılmaya devam eden. Buradan bakınca sıra gelmemiş gibi görünüyor. Yani mahalle aralarına sıra gelmemiş daha. Çünkü okul bile duruyor hala yani.
Bu nasıl hızlı olur? Ya okul bile duruyor. Hani bizim de ilkokulumuz oraydı.
Evet.
Ee, bu nasıl daha hızlı olacak acaba? Ya zaten e, buranın ilçe belediyesinden memnun değillerdi. Bunu bir vatandaşımız da söyledi. Büyükşehir Belediyesi'nden de memnun değillerdi. Bunu da söylediler.
Ha, şimdi şeye, memnuniyet kısmına bakacak olursan Dulkadiroğlu Belediyesi yıkımla alakası yok Dulkadiroğlu Belediyesi. İşte özellikle ana caddelere bakmıyor zaten. Ana caddeler büyükşehire ait. Yani bu Sakarya Caddesi de büyükşehire ait. Bizim gezdiğimiz yerlerin çoğu büyükşehire ait yani.
Peki e, hani Suriyeli birçok esnafa girdim ben.
Evet.
Oraları çekmedim tam içlerine. İzin de vermediler. E, birçoğunun ruhsatı yok. Vergi levhası yok. Özellikle Sakarya çarşısındaki Suriyeli dükkanların. Bununla belediye, e, bununla belediye ilişkili mi?
Bak. Bak Büyükşehir Belediyesi azıcık işini yapsa bak. Azıcık. Mesela aradığımızda tamam deseler de bir ekip gönderseler çok para kazanabilirler. Sadece şu caddeyi boydan boya geçseler bütün herkese ceza kesip acayip para kasabilirler. Ama bunu yapmıyorlar.
Bunun yerine bizim vergileri daha çok almak istiyorlar.
Su faturaları elektrik faturasını geçmiş durumda. Su kime ait? Büyükşehir'e ait.
Eklemek istediğim bir şey var mı?
Bu tarz programları yapmak, çekmek çok yorucu olsa da aslında bazı şeyleri göstermek lazım. Yani buna devam edebiliriz. Yapabiliriz yani. Yani burayla kalmayıp devam edebiliriz.
Kesinlikle arkadaşlar. Ya ben canlı yayınlarda arkadaşlar siz istediniz benden. Abi Kahramanmaraş'ta vlog çek. Abi deprem sonrası merak ettik. Yurt dışında yaşayan Kahramanmaraşlar var. Benim canlı yayınlara özellikle onlar geliyor. Onlar da çok merak etti. Ben de söz verdiğim üzere yaptım. Bu videoya da güzel izlenirse, izlenmeleri iyi olursa bunun ikincisini de çekeriz. Üçüncüsünü de çekeriz. Çünkü burası sadece Sakarya Mahallesi ve belli bir kısmı. Kahramanmaraş'ın böyle birçok mahallesi var.
Onların da durumları hiç ve hiç iyi değil arkadaşlar.
Az yukarıda Duraklı Mahallesi var. Duraklı Mahallesi'nde hala Duraklı Camii mesela yıkılmadı. O sokak komple kapalı şu an.
Hala duruyor. Ve Sarayaltı Camisi var.
Ve bayağı işlek bir sokak orası.
Aşağıda Sarayaltı Camisi de kez daha öyle ki bazı okullar da halen yıkımı bekliyordu zaten, videoda gösterdik. Böyle birkaç okul daha var. Bunlar gerçekler yani, hani kaçınılmaz şeyler. Sadece depremin üzerinden iki yıl geçmiş. Arkadaşlar iki bin yirmi beşe de gireceğiz. Bizim ülkemizde niye bir şeyler bu kadar yavaş işliyor, bunu hala ben anlayamadım. Anlayamamamı bir kenara bırakın, bunu kimse de açıklamıyor bize doğru düzgün.
Bak mesela Kuyucak'ta hala her yer bomboş. Yani boş arsa her yer.
Kesinlikle.
Oradaki bütün evler yıkıldı. Depremden sonraki görüntüyü bulabilirsem araya koyarım. Ben çekmiştim. Orası hala bomboş duruyor.
Kesinlikle. Şunu fark ettim, videoda da dile getirdim zaten. Suriyeliler Türk esnaflardan alışveriş yapmıyor. Yani tamamıyla kendi adamlarından alışveriş yapıyorlar ve videoda zaten siz de izlediniz. Çoğu Türkçe konuşamıyor doğru düzgün. iki bin on birde gelmişler.
Kendi aralarında komün oluşturmuşlar. Onun dışına çıkmıyorlar. Çünkü her şeyi yapan bir Suriyeli var. Kıyafet satanı var, ayakkabıcısı var, mağamı var, dönercisi var, baharatçısı var. Bakkal zaten bir sürü araya görüntüler de çektim, onları da koyarım. Kendi aralarında alışveriş, ticaret yapıyorlar ve paraları Türk halkına uğramamış oluyor. Aslında bu yapılan yardımları falan da göz önünde bulundurursan ekonomiye bayağı bir sıkıntılı bunlar yani.
Ve birçok müstakil evde de onlar oturuyor. Önceden bizim yerel halk oturuyordu. Bunlar buradaki üç artı bir, dört artı bir, iki artı bir müstakil evleri tamamıyla doldurdukları için şehrin batı yakasındaki olan ev kiraları bayağı bir yükseldi. Bunun yanında e, şehrimizde yaşanan hem deprem felaketi hem de mülteci çoğunluğundan dolayı aslında ev bulunamıyor ve ev kiralar fiyatları bayağı bir yüksek. Ben kez daha bunu canlı yayınlarda bayağı bir dile getirmiştim. Zaten biliyorsunuz ben o konularda. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olun, esen kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Videoyu beğenin, devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazın da bilelim yani. Bay bay.
Bay bay.